Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer hesabımı sizlere tanıtacağım. Hatta belki sizlerle birlikte bir arabamı modifiye bile edebilirim. Oyunumuza giriş yapıyoruz. Arkadaşlar benim cihazım yani kötü olduğu için normal Car Parking yükleyemiyorum. Sürümü yetmiyor. O yüzden hileli yüklüyorum. Çoğunuz evet biliyorum. Ee, hileli oyun mu oynanır falan. Ama yapacak bir şey yok. Oyun çok güzel. Normalde de oynayamıyorum. Oynayamıyorum derken şey olarak yani normal yani hilesiz halini oynayamıyorum. Şöyle baştan başlayalım. Şöyle ilk smart aracım. Şöyle göstereyim. Biraz kirli ama. Şimdi asıl konu. En sevdiğim araç olan ve en kullandığım araç Tofaş. Şöyle bir modifiye ettim. Şurada bir Wanted yazısı görüyorsunuz. Arkada stickerlar falan. İşte plaka. Sonra Tofaş S R X beş vites. Gördüğünüz gibi. Burada plaka niye gitmiş ya? Hemen takayım arkadaşlar. Şöyle. Ee, sonra şöyle bir e, Yimsa servis aracı yaptım. Şöyle. Sonra sade bir Supra. Tek, e, teker şeyli. Bunu da bir arkadaş vermişti. Yani e, hediye et, etmişti. Şöyle. Normalde bu basık da arkadaşlar, oyundan çıkıp girdiğinizde de böyle oluyor maalesef. Sonra bir sade bir M beş. Ben sade seviyorum arkadaşlar ya. Ee, sonra böyle bir Golf. Arkada egzoz patlat, patlamış halde. Bunu da bir arkadaşım hediye etmişti, McLaren. Şimdi arkadaşlar sizle e, Tofaş modifiye edeceğiz. Ama ne yapsak, ne yapsak. Hmm.
Hemen geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ufacık bir işim çıkmıştı. Ee, şu kararı aldım arkadaşlar. Şimdi e, ses bombası yapacağız. Şu e, cama yapmayacağım ben. Tam e, bagajın üstüne yapacağım. Şimdi arkadaşlar şu kareyi zaten her zaman her yani çok kullanışlı bu kare. Şimdi şöyle yapıyoruz. Hmm, bu beyaz olmaz öncelikle, siyah. Öyle siyah da yani tam siyah, gri, gri mi yapsak? Neyse artık ne yapalım. Şöyle. Şunun boyunu bir kısaltalım. Öncelikle. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra bunu şey yapıyoruz. Hmm, sonra yuvarlığa geliyoruz. Şimdi bunu nasıl gri yapıyorduk ya? Bir dakika arkadaşlar, ben bir videodan bir bakıp geliyorum. Bir videoya bakayım nasıl gri yapılıyor. Hatta gelin arkadaşlar birlikte bakalım. Lan, lan, lan.
Bu ne oğlum?
Şimdi şöyle. Hmm. Tamam. Tamam arkadaşlar. O sadece renk şeyine baktık. Şura. E burada değil. E ya da burası ya da burada yapıyorduk. Ha, biraz şey yukarıda kalacak. Tamam arkadaşlar, hiç sıkıntı yok.
Tamam. Bu on numara renk. Şu an. Hmm, yuvarlığa geliyoruz tekrar. Ufak bir Tofaş şey modifiyelerine baktım arkadaşlar. Bu kadar. Başka kesinlikle başka bir şeye bakmadım. Tofaş, Tofaş modifiye. Şimdi buna öyle bir renk yapmamız lazım ki bunu siyah yapalım. Aynen, bu siyah olsun. dört veya beş tane yapacağım. Ama tam yuvarlak yapmayalım. Biraz ovalleştirelim. Yanlış taraf oldu. Hı. Bu iyi. Şimdi bu tarafa da aynı şekilde. Şöyle hemen hızlıca. Hmm, sığmayacak. üç tane yapalım o zaman şöyle aralıklı. Bunu şöyle çok az daha ovalleştirelim. Şunu biraz daha yukarı çekelim. Hı. Şimdi şu çemberi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. İyi galiba.
Şöyle son bir. Tamam. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi bunu Hı. on numara beş yıldız. Biraz fazla konuşmuyorum arkadaşlar. Biraz fazla çok anlamsız bir kelime oldu. Yani fazla konuşmuyorum arkadaşlar. Şimdi böyle oldu. Şimdi ne yapacağız bunu bir de şimdi? Şöyle bir parlatalım bunu. Aslında böyle böyle renkli mi yapsak? Ya da aynen ya, güzel durur. Böyle tek bir tane renk yapacağım. Bunu da buraya koyacağım. Bunu da ne renk yapalım? Şöyle şu ton mavi yapalım.
Bu arada arkadaşlar bazı yerleri kesinlikle söyleyeceğim spon- sponsor falan değil. Yani reklam falan algı algılamasınlar. Bazı stickerları falan şey, mesela şu Wi-Fi logosu olsun. Sonra şu yıldızlar olsun. Sonra şu arkadaki silah olsun. Onları falan hep C P M Emoji'den aldım. Ee, Akhan abi zaten tanıyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Kendisi de bir car parking şeyi, YouTuber'ı. Onların onun da videosunu tavsiye ederim. Kesinlikle şey spon, e, reklam falan değildi bu. C P M Emoji arkadaşlar çok güzel. Bir sürü sticker bulunuyor. İşte şu lastik renk kodları olsun, araba renk kodları olsun, cam renk kodları olsun, jant renk kodları olsun. Her şey var. Yani tavsiye ederim. Bir de şöyle şuraya hemen bir Bismillah şeyimizi yapıştıralım. Ne maşallah ya, Bismillah. Şöyle siyah olsun. Bunu da nasıl yapalım? Şu i'leri silip I yapalım.